Hey, merhaba. <laughs> Ben Minik İbi. Oyun oynamayı çok severim. <laughs> Bütün gün ormanda dolaşır, yeni şeyler keşfederim. Büyük, küçük. <laughs> Dışarı çıkıyorum. Şimdi içerideyim. Çevremdekileri tanıyıp öğrenmeye ve resim çizmeye bayılırım. Hop aşağı, hop yukarı. Neşeyle dans eder, çok güzel şarkı söylerim. Lay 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 la. Bazen üzgün, bazen de mutlu olabilirim. Arkadaşlarımı çok severim. Ve tabii limonatayı da. <laughs> Şimdi Baldiyar T V'de seninleyim. Haydi sen de katıl bana. Birlikte eğlenelim, keşfedelim. Baldiyar T V, dolu dolu eğlence. <laughs>